Size yoğun bir iş gününden merhaba. Kaptanımız geliyor. Yonca biçiyoruz. Ya, olgunlaşan yonca. Şöyle gelelim de taksi çarpmasın. Evet. 70-66 S. O kıtır kıtır sesler aradaki taşları fırlattırıyor. Ama bu yonca bayağı olgunlaşmış. Şöyle söyleyeyim. Boyu hemen hemen belimde. Belimden biraz fazla. Geçmiş. Ala tikenli. Yani biraz geç kaldık. Olsun, hayırlısı olsun. Ufak yer burası, çabuk biter. Böyle biçiyor. Genel olarak köyde işler yoğun. Mehmet! Alo! Duymuyorlar ki. Duymazlar. Biraz da uykuluyum. Uykudan kalktım. Bakalım. Böyle burayı bitireceğiz. Yarım saatlik işi var maksimum. Evet, traktöre binelim de oradan çekelim. Kolay gelsin dayı. Çekimdeyiz.
Arkadaşlar bayağı bitirdik. Dolana dolana biçiyorsun. Şimdi bu traktör tam şuradan dönecek bak. Öyle. Pardon, erken döndü. Şöyle bak, burası şöyle yastık başı. Bu böyle köşesine kadar gidiyor. Sebebi ise tarlanın boyutundan dolayı dolana dolana biçtiğin için yastık başı bırakman gerekiyor. Biz buna yastık başı diyoruz. Şimdi orayı bitirdi bak. Buradan geliyor böyle. Şu an yastık başlarını alıyor operatörümüz. Şöyle kenara gidelim. Taş fırlatmasın. Evet. Komple yastık başlarını alıyor. Şimdi bir tur daha açacak. Bitirecek. Biraz da orada var. Şurada. Evet. Şurayı da şuradan gelmesi lazım. Geri gitti. Şuradan geliyor. Gel kanka. Üstüne taş falan sıçratma. Ne yaptın? Yorulmuşsun. Biz de yorulduk. <laughs> Çekimdeyiz. <laughs> Güneş de tam tepede. Yani tepede derken gün batımında biraz yakıcı olabiliyor. Ana köpek gidiyor la. Köpekler saldırmaz umarım bize. Saldırır mı lan? Ama video açık acı. Şöyle ortalığı dolam da. Belli mi olur? Saldırır maldırır. <laughs> Köpek milleti. Şuradan gitti. Köşeleri hallediyor. Yani şöyle artı gibi bu buradan. Bir şöyle. Bir şöyle yastık başı deriz. Tarla kare olduğunda yaklaşık 4 tane olur yastık başı. Durumuna göre değişebilir. Evet. Kaldırdı havaya. Hidroliği. Şu an kenarları alıyor. Buralara giremiyor çünkü. Traktörün yapısından dolayı. Evet.
Evet, komple aldı. Şunu da biz alalım da kalmasın la. Bunu ben şey yaparım. Neyse yatıram da. Ondan sonra öldüm.
Sezon başladı, bu ilk biçim.
Sezon başladı, bu ilk biçim. Evet.
Evet.
İlk biçim, haklısın. Bu günlerden ne lan?
Cuma.
Hayır oğlum, Haziran'ın hangi günü?
Bilmiyorum.
Haziran 14'ü, evet. Yanlış bilgi vermeyelim de. Boruyu aldı. Şu boruyu alalım da. Olmaz. Dikkat et, köpeklere dalanma. İstersen bekle. Bir köpek saldırır maldırır. Mehmet bizi korur ya. Köpeklerden. Bir abimiz de inek gidiyor bak şurada. Şöyle yapayım. Komple bitti. Mesai bitti bizim. Bir daha gidecek. Dayım o dikili kaldı ya. <laughs> Ondan dolayı büyük ihtimalle.
Şoförümüz çok usta birisi.
Evet. Bu bilgiyi verdiğin için teşekkür ederim kanka. Bol borular borular. Burayı da kıyma makinesi yapmaz. Şöyle at şöyle kanka. Kenara koysan yeterlidir hocam. Kay kay. Yetiştik. Böyle durumlarda dikkat edeceksin. Deviri dönüyor ya. Taş falan sıçratabiliyor. Biz böyle çok arka cam patlattık. Fertle.
Tamam.
Evet. Bu niye odaklamadı?
Bunun bir de ayağın olduğunu düşünsene.
Heh. Buradan bölmüş kanka. Kırmış bu.
Bir de bunun ayağın olduğunu düşün.
Çöp, evet. Dursun şurada ya. Gövdesi de kullanmaz. Belki şurası vanası kullanabilir belki.
Eskiden buradan suluyorlarmış. Eskiden buradan suluyorlarmış.
Lazım olur, evet. Kurbağa vardı bir aralar burada da. Şu an var mı bilmiyorum. Sıcak. Güm getireyim mi? Var.
Bunu takalım bir bayram. Dur şöyle.
Az indir. Dur. Ama denk gelmiyor bura.
Niye denk gelmedi? Dur. Dur. Dur bir dur. Denk gelir o, dur.
Biraz çevireyim mi? He, buradan oynatacağız. Tamam dur. Dur bir saniye. Bir elde.
Tamam.
Nasıl sabitlemesi?
Tamam, bitti.
Başka yer var mı? Evet. He?
Tepeleri püsküme
He. Bayağı büyümüş ya.
Al.
Ben yürüyerek giderim. İşimiz bitti. Bu kitlemeyi de niçin yaptı? Yolda esniyor ya makine. Bir yerlere zarar vermesin diye. Bu yol durumu. Dik konumda yol durumu oluyor. Yolda giderken böyle kullanmak zorundasın. Eve gidip sökeceğiz makineyi. Ve bitecek komple işimiz. Ben su içiyorum. Şeyden. Ciğerim yandı la. Ana. Şu an bir buz gibi bir su içelim. Oradan çıktı gidiyor. Oh, sıcak ya, hava bunaltıcı. Bizim burada Körçeşme derler. Aslında akıyordur. Köyümüzün bir mucizesi, efsanesi. Bir içelim ya. Evet, su molası. Hem de hayvan dinlensin. Kuyruk miliyle çalışıyor. Şöyle bunların greslenmesi gerekiyor periyodik olarak. Da muhafazası. Fiyat bunlara çok güzel gidiyor. Yakıt olarak da, kullanış olarak da. 540 değil yol neydi o? Tekerlek senkronize şeyinde gidiyor. Yani onu almanız gerekiyor uygun olması için. Ve 1500 devir. Şöyle.
Hadi açalım. Kapatma dur. Çıkacak ya. He.
Hayvanları da çeksene.
Hep çekeceğim artık ya.
He?
Boyuna çekeceğim.
Sen çek. <laughs>
İşim bu.
Sen çek de ben yardım edeyim ya.
Yo yo, ben sıkıntı yok ya, ben yardım edeyim. Az kanka çekil. Yanaşsın da. Dikkat et.
Kolay zaten şey yapmışsın.
Yeri de hazır zaten.
Oğlum şu ayağını şeydir de.
Buraya mı takılıyor?
Ver onu.
Sağ biraz.
Şu ayağına batar. Dur.
Bak olmuş bak. Bak oraya. Tamam bırak. Tek gelecek mi? Elleme ağacı, elleme.
Gelir ya. Tam ayarlı gibi buralar.
Birazcık ileri, çok az ileri.
Elini ayağına dikkat et.
Tamam.
Ağacı biraz altına koyalım olmazsa.
Dur dur, az ileri varacağım, dur.
Ha. Baba da diyorum dur diye kendine şimdi.
<laughs>
Sonucu ne soruyor mu?
Evet.
Olmadı.
Yamuk mu durdu?
Koy çubuğu çek bakayım bir.
Hayvanları yemeyeceğiz. Bayram çekecek mi?
Hı?
Hayvanları yemeyeceğiz.
Bakarız ya.
Koy şimdi altına.
Şimdi. Tavukları yem.
İyi mi?
Tamam.
Kurbanlıkları yemeyeceğim.
Tamam bakarız ya.
Bu pimleri mi çıkaracağız şimdi?
Yanıyor.
He?
Yanıyor.
O şurada ayarı var, ondan şey.
Geliyordu.
Ha gayret.
Aslı ötelim.
Hı.
Kaldı burada.
Şimdi şaft kaldı. Bunlar da bıçakları.
Kapıyı geri örtün oldu mu?
Aha.
Bayram Cemal.
Tamam.
Tamam örteriz. Bir yer değmiyor umarım. He.
Şeyden mi karıştıracağım bunu?
Onu ayarlıyorum. Sen mallara mı bakacaksın?
Ha, yem atacağım. Başka bir şey yok.
İneklere.
Hayır. Şuradan sonra. 1,5 tarafa.
Şimdi mi?
Aha.
Ha, çekeyim bakalım seni mi kıracağım? Ama ilk başta kapıyı örtmemiz gerekiyor.
Hangisi?
Şu traktör çıkınca diyor. Gel şunu örtelim. Horoz da var la burada. Ana. Hani bir ara tavşanlar vardı, ne oldu?
Kardeşler kesin. Ya onlar kaçtı.
Bak burada.